Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Ulusal Staj Programı stajyer havuzu işverenlere açıldı. Bu videomuzda da bu ne anlama gelmektedir? Teklifler ne zaman nasıl gelebilir? Tekliflerimi nereden nasıl kontrol edebilirim? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle Ulusal Staj Programı'na girdiğiniz zaman E-Devlet ile giriş yaptıktan sonra mesleki yeterlilik puanlarınızı görebilirsiniz. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. İşverenler sisteme girip artık sizin profilinizi görebilecek. Yani kendilerine uygun stajyerleri bulmak için profilleri inceleyebilecekler. Bu şu anlama gelmektedir. Yani arkadaşlar teklifler her an bu saatten sonra gelebilir. İşverenler teklifleri bazen okuduğunuz bölüme göre, bazen mesleki yeterliliğinize göre, bazen ikametgaha göre, bazen de bunların hepsine bakarak değerlendirme yapabilmektedirler. Tamamen kuruma kalmıştır size teklif gelip gelmeyeceğine. Bu nedenle dikkat etmeniz gerekiyor. E-İnsan uygulamasını indirip bildirimleri açın arkadaşlar. Gelen her teklif sizin telefonunuza bildirim olarak gelecektir. Yoksa her zaman sürekli girip sistemden kontrol etmeniz gerekmektedir. O biraz daha zor olacaktır. Burada şu önemli hatırlatmayı da yapalım. Gelen her teklifi kabul etmek zorunda değilsiniz. Teklifi değerlendirip sonrasında reddedebilirsiniz. Ya da arkadaşlar teklif bekleyebilir. Başka teklifler de gelebilir. Bazen 2-3 tane ard arda gelebilir. Bu tamamen işverenin istediği profile bağlıdır. Eğer çok istenen bir profilde veya bölümdeyseniz arkadaşlar teklifler gelebilecektir. Birden fazla teklif geldiğinde de istediğiniz birini onaylayıp sonrasında işverenle iletişime geçerek evrakları tamamlayıp stajınıza başlayabilirsiniz. Bazen işverenler stajyer havuzuna ekleyebilir sizi. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Aynı profilde ya da işverenin istediği profilde birkaç kişiyi havuza koyuyor. Sonrasında arkadaşlar uygun bir zamanda detaylı bir şekilde inceleyip oradan stajyerini seçebiliyor. Havuza eklenmeniz kesin teklif geleceği anlamına gelmemektedir. Bazen gelebilir, bazen de gelememektedir. Tamamen işverenin detaylı incelemesi sonucunda ortaya çıkacaktır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Dediğimiz gibi sisteme girerek mesleki yeterlilik puanlarına bakabilirsiniz. Ayrıca e-İnsan uygulamasını indirip bildirimleri açın. Staj tekliflerini kaçırmayın. Merak ettiğiniz sorular varsa da yorumlara sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.